Airdrop Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar sürekli airdrop paylaşmıyorum. Araştırarak, inceleyip, sık dokuyarak özellikle kazandıracak, bize kazandıracak, birlikte kazanacağımız, scam çıkmayacak airdropları sizlere buluşturmak istiyorum. O yüzden biraz inceleyip sık dokuyorum. Takip ettiğim insanlardan, güvendiğim kaynaklardan aldığım airdropları sizlerle paylaşıyorum. Bugün de airdrop'umuzun adı bitone Airdrop arkadaşlar. Önceki airdrop'tan biraz bahsetmek istersek, ikinci bölüme geçmiş durumda. Dağıtılmış veri bütünlüğü doğrulama sistemi bitone çok sayıda denetim düğümünün kendi geliştirdiği iki diff sistemi aracılığıyla verilerin bütünlüğünü doğrulaması sağlayan ve doğrulanmış verileri IPFS yönteminde blok zincirde depolayan bir blok zincir ağıdır. Bütünlük veri ekosistemi yaygınlaşmasına öncülük etmek hedef. Blockchain tabanlı elektronik oylama, NFT aracılığıyla B20 hizmetleri için destek, blok zinciri tabanlı RNG işlevi, blok zinciri tabanlı dağıtım işlevi. Arkadaşlar airdrop buraları geçersek toplam arz 2 milyar arkadaşlar ve bu airdrop ödüllerin çoğunu token olarak, airdrop olarak, yani 171'ini 1 milyar 421 adetini token olarak, mining olarak bizlere dağıtacak. Bunun için detaylara çok zaten okursunuz, girince çeviri yapınca okursunuz arkadaşlar. İngilizce bir sistem. Ortak olduğu kişiler, sağlam gruplar. Arkadaşlar bu airdrop kazanmak için özellikle yeni bir cüzdana ihtiyacımız var. Yeni bir cüzdanı bu siteye bağlayıp da bu ödülü kazanabiliyoruz. Yeni bir cüzdanımızın adı Token Pocket uygulaması arkadaşlar. Bunu Google Play ve App Store'da indirebiliyorsunuz. Birazdan onu da birlikte yapacağız. Ben de yeni indirdim. Birlikte yapıp kurulumunu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Google Play üzerinde göstereyim arkadaşlar. Token Pocket Wallet Crypto DeFi arkadaşlar, şu mavi TP yazan uygulamayı indiriyorsunuz. Arkadaşlar Token Pocket uygulaması üzerinde ana sayfada sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada bir Tron ağı oluşturmamız gerekiyor. Ödülleri Tron ağı üzerinden dağıtacaklar. Uygulama üzerinde No Accounts yazan yere, Create Now yazan yere tıklıyoruz. Tron ağını seçiyoruz. Create Wallet diyoruz. Wallet ismine istediğimiz ismi verebiliriz. Ben Airdrop Tracker ismini vereceğim. Şifremizi oluşturacağız arkadaşlar. Şifremizi oluşturduktan sonra arkadaşlar şartları kabul ediyorum ve Create Wallet'a tıklıyorum arkadaşlar.
Parola yanlış yazmışım, düzeltiyorum. Arkadaşlar parolaları ikisini birbirinden farklı yazmışım. O yüzden düzeltme önerisi verdi. Düzelttim. Şimdi Create Wallet'a tıklıyoruz. Wallet'ımız oluşuyor arkadaşlar. I got it diyoruz. Arkadaşlar burada 12 haneli kodumuz çıkacak. Bunları kaydedeceğiz. Birazdan girmemizi isteyecek. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sizlere bu blur olarak çıkacak. Ben de bu işlemi kaydedip tekrar videoya devam edelim. Arkadaşlar kodumuzu kaydettik. Onay için tekrardan bize sırasıyla karışık bir şekilde girmemizi istiyor. Girdikten sonra böyle bir sayfaya wallet'ımız oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi buraya trx Tron adına 3 veya 4 dolarlık bir gönderim yapacağız. Hani girdi çıktı olsun, tekrar çekebiliyoruz. Hani fake hesaplar olmasın diye arkadaşlar. O yüzden gönderim yapacağız. Arkadaşlar yukarıdan I got dedik. Artık yukarıdan Receive alanına tıklayacağız. Bizim trx adresimiz bu arkadaşlar. Ben Binance'dan gönderim sağlayacağım. Binance'a geldim. trx tıklıyoruz. Çekme diyoruz. Tron TRC20 ağını seçiyoruz. Bakın, Token Pocket'taki adresi yapıştırıyoruz. Maksimum gönderiyorum ben arkadaşlar. Ve çekme diyorum. E-mail onay kodu istiyor. Arkadaşlar özellikle buradan sonrası çok önemli. Referanssız kayıt almıyor arkadaşlar. Referanssız airdrop talep edemiyoruz arkadaşlar. Bu uygulamada TR Tronlarımız geldi. Tronlarımızı gönderdik. Şimdi arkadaşlar uygulama üzerinden DApps bölümüne tıklayacağız ve aşağıya bıraktığım linki kopyalayıp oraya yapıştırdıktan sonra next diyeceksiniz arkadaşlar. Linki DApps bölümüne yapıştırdık. Next dedik ve arkadaşlar sayfamız açıldı. Aşağıda On Bio Airdrop yazan yere tıklıyoruz. Burada telefon onayı isteyecek arkadaşlar. Telefonumu onaylayıp videoya geri döneceğim. Arkadaşlar saniyeler içerisinde telefonunuzu onayladıktan sonra On Bio hesabımıza yansıdı arkadaşlar. TRX'imizi çekim yapabiliyoruz. Tekrar adresimizi arkadaşlar öncelikle şu an 9. adım.
Şu anda değeri nedir diye sorarsanız 10 bio yani 9. ayında 1.18 dolardan satılıyor. Daha sonra 1.27 olarak satışa sunulacak. Arkadaşlar dilersek tutabiliriz. Dilersek stake yapıp ileriki zamanlarda daha değerlence kazanabiliriz arkadaşlar. Bu airdrop'ta dediğim gibi şu anki 10 bio ne kadar kazandık diyorsanız yaklaşık 12.7 dolar yapıyor arkadaşlar ve her referansınıza 12.7 dolar kazandırıyor arkadaşlar. Siz de eşinize, dostunuza, çevrenize ve paylaşabileceğiniz yerler varsa referans kasabilirsiniz. Güzel bir ödül arkadaşlar. 12,5 dolar güzel bir ödül. Videomu izledikten sonra beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsınız umarım. Arkadaşlar bir de güncel haberlerden, bilgilerden, işte çekim yapılan paylaşım videoları gibi bilgilerin anlık takip etmek isterseniz Telegram grubumda linki paylaşacağım. Katılırsanız sevinirim arkadaşlar.